Gerçekten dürüst olmam gerekirse çoğu zaman <laughs> ben de ne yaptığımı bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Her gün elimden gelenin fazlasını vermeye çalıştığım. Benim işim sadece yoga öğretmek değil çünkü. Bazen birine bir lafla alan açmaya çalışıyorum. Bazen bir kelimeyle ona nefes olmak için elimden geleni yapıyorum. İnsanlar bazen sanıyorlar ki söylediğim, derste kurduğum cümleler bile bir yerlerden, metinlerden okunuyor. Her şey planlanıyor sanıyorlar. Hayır. Ben sadece gördüğüm kadarıyla hazır değilken bile orada olmaya çalışıyorum. Yorgunken, emin değilken, şu andaki gibi hastayken, bazen korkarken bile. Çünkü mesele mükemmel olmam değil ki. Devam etmek ve Allah'a, evrene, artık her neye inanıyorsan o güce güvenmek. Ve her gece içimden sadece şunları söylüyorum. Allah'ım, bugün elimden gelen her şeyi yaptım. Eksik kaldığım yerlerde niyetimi lütfen tamamlamam için yardım et. Ve bu yol birinin hayatına yalvarırım ışık olabilsin. Belki bir planım yok ama niyetim yetiyor. O bana yeter.